Şanlıurfa'ya daha çok yeşil alan kazandırmayı hedefleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Mehmetçik Mahallesi'nde otuz dönüm üzerinde başlattığı park çalışmasını sürdürüyor.
Daha yeşil bir Şanlıurfa sloganıyla kentte park, bahçe, ana arter ve orta refüjlerde yeşil alan çalışmasını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı kente yeni bir park daha kazandırıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Mehmetçik Mahallesi'nde yapımına başlanılan park çalışması devam ediyor. Oturma grupları, aydınlatma ve oyun alanlarının oluşturduğu parkta çim ekimi yapılacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatları doğrultusunda yapımına başlanılan park en kısa zamanda tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulacak. otuz dönüm alan üzerinde içerisinde çocuk oyun alanları, fitness alanı, piknik alanları ve E P D M koşu parkuru yer alıyor.